Avrupa Birliği bundan 4-5 sene önce yazdığım kitapta da var. Boş bir hayal. Kendi içlerinde bile tam mutabakata varabilmiş değiller. Ama bunu uzatmanın gereği yok. Bizim Avrupa Birliği ile ilgili siyasal hiçbir bağımız olmayacak. Biz Avrupalılarla sadece pazarları konuşuruz. İstihdamı konuşuruz, ürünü konuşuruz. Ne satacağız, ne alacağız konuşuruz. Bize kimse hiçbir şey dayatamaz. Yani böyle bir hayat kabul edemez. Bu da bağımsızlığı kaybetmenin başka bir yoludur. Bizim onlarla kültür olarak da herhangi bir şeyimiz yok. Yani bağımız yok. Sadece ekonomiyi konuşuruz. Yani işi böyle iyice şaşırıp, endazesinden çıkarıp, neredeyse Atatürk'ün, neredeyse değil Atatürk'ün resmini de kaldırın diyenlerle bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kendileri bilir. Onlar orada, biz de buradayız. Devlet güç ve kudrettir. Onun gücünden, kudretinden hiç kimse şüphe edemez. Ne içeride ne dışarıda. Devletseniz böyle olacaksınız. Aksi halde erirsiniz. Erirsiniz, erirsiniz, erirsiniz. Biz daha önce 16 devlet kurduk değil mi? Bayrakları var değil mi? Çizim. Ne oldu onlara? Eridiler. 50 yılda, 150 yılda eridiler. Bu cumhuriyet erimeyecek. Hiç kimse heveslenmesin. Alnını karıştırır.